Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı enflasyon verilerini 3 Ocak Çarşamba günü saat 10'da duyuracak. TÜİK'in verilerine göre tüketici fiyat endeksi Kasım'da bir önceki aya göre %3,28 artarken Temmuz-Kasım ayı döneminde de tüketici fiyatlarında %33,66 artış oldu. Böylece 5 aylık dönemde maaşlara yapılan %6'lık zam oranı aşılırken enflasyon farkı verilmesi durumu ortaya çıktı. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun 2024-2025'teki memur maaşlarıyla memur emeklisi aylıklarına zammı da içeren toplu sözleşmeye ilişkin kararı uyarınca 2024'ün ilk 6 ayı için belirlenen %15'e ilave olarak enflasyon farkı oranında zam yapılacak. Memur, sözleşmeli ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak.